Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün annemle Maya annem bir düşündü. Boğuk videosu ağzını şuna şeye buldu. Hadi kızım dedi. Şöyle dizi dizi. Ne yaptım? Bir tane top buldu. Ben şöyle atacağım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün biz Nisa ile şöyle yerleri şeyleri dizdik.
Anne ben de oynamayı atacağım.
Bowling oynayacağız. Hadi at bakayım.
Bir.
Ama ne biçim atıyorsun, öyle olmaz.
Tam. Bir.
Mesela neyse bir at bakayım nasıl olacak.
İki. Üç.
Bir tane mi devirdi?
Ya.
Tamam. Aşkım öbür bak turuncu topunu da eline al istersen. Bak şu turuncu topun var ya.
Hayır.
İyi sen bilirsin. Hadi bakalım. Olmadı. Hadi aşkım.
Duydum. Söylediğinizi duydum bile.
At bakayım.
Bir, iki, üç.
Oo, yan yana devirdin.
Ama anne neden hep bir tane tane atıyorum?
Çünkü onun için azıcık ben su koydum ya düşmesin yere diye. O yüzden bir tane bir tane atıyorsun.
Kurban oldum. Hadi ben
Hadi bakalım. Aşkım onu attıktan sonra ver bir tane ben atayım, olur mu?
Tamam.
Hatta turuncuyu bana ver. Vay. İstersen turuncuyu ver. Teşekkür ederim. Atıyorum. Tüh be, olmadı. Tamam sen ikisini de eline al. İkisini de al eline istersen Nisa. Bir daha gidip gelmek zorunda kalma. İkisini de al.
Tamam.
Birisini at sonra öbürünü atarsın.
Tamam.
Yavaş.
Anne.
Kaç tane? Üç tane kalmış. Tamam at aşkım, at sen at. Sen at anneciğim, sen at.
Sana anne ya. Kıyamadım sana.
Ben buranı nasıl atacağım ki Nisa? Bak atamadım. Devam et. Bir tane mi kaldı?
Hı hı.
Onları bence hemen yerine kaldır. Hemen kaldır onları, kaldır bir daha yap.
Tamam.
Kaldır çabuk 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 çabuk. Bowlingimiz güzel mi Nisa?
Güzel.
<laughs> Evdeki imkanlarla bu kadar oluyor. Evet hemen yerine geç bakalım şimdi. Süren azalıyor ama süren azalıyor. Bunlar süreyle. Git git içine gir Nisa. <laughs> Arkadan düştü. Çabuk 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 çabuk. Tabii Nisa tabii tabii. Elinle düşür istersen. Bak ya. Ama elle vurma, mızırlık olur öyle. Neyse öyle bowling mi olur?
<laughs> Düşünürüm Çıkardım. Tamam.
Haydi bu da son tur, tamam mı? Biraz yamuk ama neyse. Yakına gelmiyorsun. Mızıkçılık yok Nisa. Kalk yerine geç. Geç şuraya geç şuraya.
Tamam.
Tamam. Tamam şimdi oradan atabilirsin. At hadi oradan. Ver bir tane daha abin atsın. Abine de ver bir tane.
Tamam. Tamam tamam. Abi kendisini at.
Hı, abin de beceremedi.
Ha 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 becerdim. Sıra bende.
At bakalım bir saat.
Yeah.
Haydi süren bitiyor, süren bitiyor, süren bitiyor.
Anne sen sen deyip durma.
Hadi hadi süren bitiyor. Bu böyle akşama kadar oynayacağım bir oyun değil. Abi, yani hayır Nisa mızıkçılık yapma ya. O kadar içine gitme aşkım, mızıkçılık yapma.
Tamam.
Öyle olsa herkes kazanır. Bak gene içine gitti bak. İki tane de şuradan at.
Ben.
At. Elindekini atsaydın önce. <laughs> İki tane kaldı. iki tane topum var.
Ya.
Hay gayret.
Bu sefer şunu atacağım.
At istediğin yerine at. Ama içine girme o kadar. Tamam o iyi hadi at.
Allah!
Hadi Nisa. Ha gayret. Hadi iki tane süren az daha çok azaldı.
Of!
Sen ne yapıyorsun? Bak. <laughs> Ne yapıyorsun?
Bütün kaçacağım ya. Bizim bu inmeyeceğim.
Az kalmıştı.
Ay, ay. Sen,
Bence biraz sakin olsan atabilirsin. Bak sallanıyor ama düşmüyor.
sen çok sıkılmışsın.
Ha?
Yes!
Haydi son bir tane. Bak bence sakin olduğun zaman atabiliyorsun Nisa. Sen çok böyle panik yapıyorsun, o yüzden atamıyorsun. Derin bir nefes. Bak yaptığına bak. İki topu birden.
Ya!
<laughs> Bak arkasından geçti.
Ah!
<laughs>
Ya! Ay. Ay. Nefes nefese kaldım ay.
Nefes nefese kalırsın tabii. Kendini boş boşuna bak. <laughs> Aferin sana Nisa.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, like tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Abi.